Sağ ol Halide.
Halide değil, Leyla.
Ha, evet. Pardon abla ya, bu işlere daldığımdan çok dosya var daha hepsi de bitmedi. Tepsiyi görünce Halide sandım.
Tabii o burada olsaydı o getirirdi zaten.
Nerede ki?
Kocasına gitti. Ya Konyalı. Üstelik hiçbirimizin haberi olmadan sadece Şahin biliyorken evlendi. Anlayacağın sen yokken hepimizin kısmeti açıldı. Gerçi onunkisi nasıl bir kısmet açılmasıysa.
Anlamış değilim derken abla yani nasıl yani?
Şöyle Konyalı. Bana diyor ki seviyorum ama gözünün içi bir derdim var diyor. Soruyoruz ne oluyor diye. Anlatmıyor da.
Ben bir bakayım o zaman. Hı hı.
Bize anlatmıyor, sana mı anlatacak Konyalı?
Olsun. Ben bakayım yine de ya.
Bak tabii bak. Şeyde bizim rahmetli Faytoncu abinin evinin yanındaki ev diyeceğim. Sen onu bilmiyorsun. Sen çık sor, gösterirler. Durma hadi koş.
Ya koşmak değil de yani benim için çok uğraştı. İşte çorbayı ne bileyim ilaçtı falan. En azından teşekkür etmek için bir ziyaret edeyim. Hem görmüş de olurum iyi mi değil mi? Bakıp geleyim ben hemen.
Bak kalemen. Tabii sana kapıyı açarsa.
Bakayım.
Aç be gülüm şunu aç.
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor.
Pardon, pardon.
Gel şunları çıkaralım. Ne yapıyorsunuz be gece gece hırsız gibi? Oğlum bu yüzünün hali ne?
Abla yavaş gözünü seveyim bak dayım duyacak şimdi.
Derdini seveyim halde yok dayım mayın evde. Kim yaptı sana bunu?
Ya küçük bir tatsızlık oldu abla ama önemli değil yani.
Kavga etti benim için. Giy hadi.
Buna benim için dayak yedi denir halde. Kaç kişilerdi?
Evet. Bir kişi.
Kim?
Abla önce şöyle otursak sonra sakin sakin konuşsak olur mu?
Siz bir ne olduğunu anlatın Halide. Sinirlenip sinirlenmeyeceğime ben karar veririm. Kim?
Şevki.
Koca.
Artık eski kocam.
Halide.
Abla. Abla ne olur tamam. Abla. Lan ben ona... Abla hayır. Hayır çekil. Geberteceğim onu. Bu mesele benim meselem abla vallahi bak bu mesele benim meselem. Ben kendimi kurtaracağım o heriften yemin ederim. Kimsenin kurtarmasına ihtiyacım yok. İnan bana ne olur. Ne olur, ne olur.
Abla sen bence Halide'ye inan. Beni o kurtardı. Kendisini de kurtarır. Ben ona inanıyorum. Çünkü o da artık kendisine inanmaya başladı.
Ne zaman geldin?
Çok olmadı.
İçeri niye girmedin?
Ne bileyim çok erken saatte geldim. Şimdi herkes uyuyordur zaten, diken üstündeler. Ses çıkartıp kimseyi rahatsız etmeyeyim dedim.
İyi düşünmüşsün de kimsenin uyuduğu falan yok. Babamın tansiyonuyla uğraştık bütün gece. Konyalı desen ayakta zor duruyor. Halide bambaşka bir dünya.
Ne olmuş halde?
Boş ver ya. Sırası değil şimdi. Ama sırası gelecek, merak etme. Say sen nereden geliyorsun böyle?
Bir umut bir şey denedim de bir işe yaramadı.
Abi.
Ateş yapmış olabilir.
Ne?
E oğlum sen Bahar Ateş'i güvenli bir yere götürdü demedin mi?
Senin bu halin ne lan?
Yok bir şey.
Oğlum ben sana dışarı çıkmayacaksın demedim mi?
Tamam bizim de elimiz armut toplamıyor herhalde. Hoş yaptığımızda bir işe yaramadı, kavga ettiğimizde kaldık.
Ne oluyor? Kılıç karşıma çıktı. E'si Bahar'ı kurtarmak için Baybars sınır dışına çıkaracaksın diyor. Ne? Ya bizde her numara var ama bu işleri bilmem. Mesut. Mesut arayın gelsin, o bilir bu işleri, o halleder bir şekilde. Bahar'ı kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Ne gerekiyorsa.
Leyla, bu rahmetli annenin öldüğü yıl çekildiydi değil mi?
Hı hı. Halam çekmişti.
Ha.
Sen bir makine almıştın onunla.
Ha. Amerikan pazarından aldıydı.
Bana da bebek aldıydın. Abime bir tane araba.
Ha.
Ne yaptı acaba o arabayı? Kaybetti gitti. Şahin'e de şey almıştım böyle yatağın üstüne döner bir şey.
Ha.
Abimle her gece oturup onu izlerdik.
Neriman dediydi. Çocuklar perişan olacak dediydi. Ben de aklıma ne gelirse, ne bulursam alıp gelirdim. Yüzünüz gülsün diye. İşte Şahin hatırlamaz tabii bunlar hiç.
Nereden geldi şimdi aklına?
Mezarlıkta çıktı karşıma.
Kim?
Şahin.
Nerede?
Neriman halam için ne gerekiyorsa yapacağım dedi. Kartal'da karısı için, oğlu için canını koyacak ortaya. İki oğlumun da düşmanı aynı ama iki oğlum da birbirine düşman.
Böyle olmasını Şahin istedi baba.
Emin misin?
Ne demek o?
Şahin kuş lokması yaptı bana. Böyle eliyle yedirdi. Meyhanedeydik ben. Ben çok sarhoştum. Leyla, benim bütün çocuklarım çok iyi ya. Hepsi iyi. Ama biz galiba Şahin'i dinlemedik hiç, ona inanmadık. Bak herkesi affettik ama Şahin'i affetmedik.
O da hiç af dilemedi baba. Hiç dilemedi. Evet, senin bütün evlatların çok iyi. Ama hepsinin başka bir ortak özelliği daha var. Hepsi de çok gururlu. En başta da Şahin. En başta o.
Ne içiyorum ya?
Ya gerek var mıydı buna? Morardı işte, geçer kendiliğinden.
Ya bırak, belki böyle daha çabuk geçer Konyalı.
Kartal abi için morarmış olması yeter zaten ya. Az çok fark etmez.
Aynen öyle Halide. Hiç boşuna uğraşma. O herif yaptıklarının bedelini tek tek ödeyecek.
Ya abla sen de başlama ya. Neyse yengemle Ateş'ten bir haber var mı?
Yok. Yani Ruşen abiyle Şesu geldi ama bir şey anlatmıyorlar. Ama belki bir şeyler olmuş. Herhalde korkmayalım diye bir şey demiyorlar.
Ay öyle söyleme be abla.
Sorma o zaman Halidem sen de. Sorma. Zaten sen şu an soru soracak konumda değilsin. Evvela anlatacaksın. Niye yalan söyledin sen bunca zaman? Hı? Niye anlatmadın hiçbir şey? Şu elindeki morluklara bak Halide. Tehdit mi etti o adam seni? Halide, delirteceksin herhalde sen beni.
Ben çok yalnızdım.
Ne demek o?
Çok yalnızdım işte. O da Şahin dayımın şoförüydü. Gide gele sokuldu bana. Ama başta vallahi çok iyiydi. Yani gözümün içine bakıyordu, seviyordu beni yeminle.
Sonra?
Sonra evlensek ya dedi. O da yalnızmış. İşte annesi ölmüş, babası terk etmiş falan. Öyle aile falan deyince ben de tamam dedim. Çocuk mocuk da olur.
Bunlar ne zaman başladı?
Evlendiğimizin haftasında.
Yuh.
İçip içip gelmiş bir gün eve. Meğer geceleri içermiş yani. Ben gece görmedim ki adamı, ne bileyim. Sonra bu dedemden falan da bildiğim için içki durumunu yazık günah dedim. Yapma, içme şunu. İtti beni. Kafamı masaya vurdum.
Şerefsiz herif ya.
Ablam, niye o zaman çıkıp gelmedin? Hı? Niye o zaman terk etmedin?
Özür diledim.
Sen de inandın mı yani buna?
İnandım. Ama çok ağladı. Ayaklarıma kapandı yani. Ne yapayım? Sonra bir daha özür diledi.
Sonra bir daha yaptı.
Yani o özür diledikçe dedim acaba ben mi üstüne gidiyorum? Çocuk da olmuyor. Kısırmışım ben.
Efendim? Ne? Ne diyorsun? Halide ne diyorsun sen ya? Kızım ne belli senin çocuğun olmadığı? Ha?
Öyle dedi.
Ya öyle. Halidem, velev ki öyle. Ha? Diyelim ki çocuğun olmuyor. Suç mu? Ablam bu kabahat mi? Halide sen niye başkalarının günahlarını affetmeye bu kadar meraklısın? Melek misin kızım sen niye bu kadar iyi olmak zorundasın?
Abla tamam özür dilerim.
Hala özür diliyor ablacığım, canım. Bir tanem, benden özür dileme. Tamam mı? Sen benden özür dileme, sen kendinden özür dile. Niye bunca zaman ben bunları yaşadım diye sen kendinden özür dile.
Abla tamam bak ben çok yalnızdım. Yalnızlıktan çok korktum çünkü onun acısı daha kötü yani. Bunlar geçiyor en azından. Ama yalnızlığın acısı geçmiyor. O yüzden katlandım ben. Ama söz, söz bir daha olmayacak böyle bir şey. Tamam mı? Sen üzülme yeter ki. Vallahi bak.
Üzülmeyelim. Halide sen beni koru. Konyalı'yı koru. Aileni koru. Sana yetiyor değil mi ablam?
Yok ben de güleceğim artık. Bak söz. Ben de mutlu olacağım. Şu ateşle yengem gelsin. Vallahi bak hep güleceğim. Söz sana. Tamam bir tane.
Oktay amca, Efe ben. Şahin geldi mi eve?
Sen neden geldin? Oh! Allah'ım! Bir tanem iyi misin? Ha? Canım. Sen mi kurtardın?
Halide. Annesi bana emanet etti.
Annesi niye sana emanet etti? Bahar nerede?
Şahin! Şahin! Baba. Şahin. Götür çocuğu, götür çocuğu babasına oğlum. Perişan oğlum. Şahin.
Dede, dede ne oldu? Ne oldu?
Bahar gitti. Bahar'ı vurdu.
Ne?
Götür çocuğu. Götür çocuğu çabuk götür babasına. Çabuk.
Nasıl durumu?
Çok sarsılmış. Tansiyonu düzeldi ama ben yine de sakinleşmesi için bir ilaç yazacağım.
Ha? İlaç istemiyorum. İlaç. Uyutuyor beni. İlaç istemiyorum.
Baba. Babam gözünü seveyim bak. Siz yazın. Sağ ol. Teşekkürler. Buraya kadar zahmet ettiniz.
Estağfurullah. Geçmiş olsun tekrar.
Baba geliyorum ben hemen.
Yanında mutlaka bir refakatçi olsun. Ara ara da tansiyonunu kontrol edin. Eğer tekrar yükselirse o zaman doğruca hastaneye getir.
Tabii sağ olun. Ben şimdi ilaçlarını da alırım hemen.
Tekrar geçmiş olsun.
Halide şu ilaçları... Halide sana şu süte bak demedim mi ben?
Abla? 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 Ablam yandı mı bir yere?
Süt taştı. Çocuğun anası yok. Babası kayıp. Bana emanet. Ben bir süte bile bakamıyorum. Babamın da sen bu reçetesi.
Tamam.
Abla tamam. Ben de o alıp geleceğim hemen.
Tamam bir tanem özür dilerim. Benim suçum. Çocuğa ben bakacaktım. Bakamıyorum. Yüzüne bakınca ağlayasım geliyor. Üstüne. Özür dilerim. Bak bir tanem. Şimdi ben bunu temizlerim. Yenisini koyarız, tamam mı? Ha? Tamam. Tamam güzelim. Gel.
Kaçıl.
Anneanne.
Başımız sağ olsun. Leyla nerede? Tam vaktinde gelmişiz desene.